Ama bir rüya takım daha var biliyor musun?
Kim?
Eyüpspor. Bugün kazandı Göztepe'ye. Çok zor maç biliyorsun değil mi?
1-0 yendiler. Evet, evet, evet.
Geçen hafta biliyorsun son dakikada yenildi.
Evet.
Ben Eyüpsporluyum. Ayrı takım İstanbul Eyüpsporluyum. Hem Murat Özkaya başkan kardeşimden dolayı hem Arda Turan orada hoca olduğu için Murat'ı onu hoca yaptığı için Murat Özkaya'yı daha çok seviyorum tabii Arda'yı hoca yaptığı için.
Hı hı.
Bugün Göztepe maçı öyle, Göztepe az buz bir takım da değil.
Ben de Eyüp'te oturduğum için, Kemerburgaz'da oturduğum için Eyüpspor.
Taş gibi takım. Bir de Murat Özkaya'nın bir farklı bir yönü var biliyorsun. Bugün Göztepe taraftarları bile ona tezahürat yaptı.
Acayip. Helal olsun vallahi bile.
Murat Özkaya'yı bugün tezahürat yaptılar. Çok seviliyor.
Evet, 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 evet.
Ben Murat Özkaya'yı ileride futbolda farklı yerlerde göreceğim. Öyle düşünüyorum biliyor musun? Futbol ailesinin içinde farklı yerlerde. Mesela Kulüpler Birliği Başkanı eğer Ali Koç bırakırsa sevgili Murat Özkaya'yı orada görebiliriz.
Zaten öyle bir teklif yapıldı diye biliyorum.
Bilmiyorum, haberim yok.
Daha önce yani Ali Başkan bırakmayı düşünüyordu ya o zaman.
Veya daha ileride başka fikirler de olabilir. Şimdi atmayayım ama Murat Özkaya tartışmasız çok sevilen bir başkan. Bütün kulüp başkanları tarafından ve taraftarlar tarafından.
Hı hı.
Çok iyi bir kulübü var. Adam her ne diyor biliyor musun Murat Özkaya? Oturuyoruz. Benim için her şey diyor. Arda Turan diyor.
Hı hı.
O geldi diyor. Biz onun sayesinde bu kadar rahatız diyor. Bak bir kulüp başkanının mütevaziliğini düşünebiliyor musun Ertem?
Evet, evet.
Bak bir antrenörüne nasıl böyle paye veriyor. Hep söylüyorum yine söylüyorum. Arda Turan büyük teknik direktör olacak. İlk daha sen burada tanıtım yaptın ona biliyorsun değil mi? Jübile futbolu bıraktığı zaman.
Evet, evet, evet.
O zaman dedim büyük teknik direktör olacak diye. Hala o ısrarımda devam ediyorum. İnşallah da olacak. Eyüpspor'da tebrik ediyorum. Göztepe'yi bugün yendiği için. Göztepe'de çok sevdiğim bir camia ama Eyüpspor'u kutluyorum.
Sevgili Emir, bir anket yapar mısınız benden? Ertem Şener X hesabım sevgili seyirciler, Icardi mi Osimhen mi diye. Bütün Galatasaraylılara soracağım. Icardi mi Osimhen mi? Hemen bir yaparsınız Beyaz Futbol etiketiyle. Ertem Şener X hesabıma da lütfen katılın siz de. Ricam budur. Bir ankete bakalım.
Buyur canım. Yok mu hiç röportaj falan ya? Devamlı konuşuyoruz ya.
Var var ama Sinan abi sen şu an röportajdan da güzelsin.
Ya ne devamlı konuşuyoruz Ertem ya.
Dur. Dur dur dur, önemli bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah ya.
Dur, önemli bir soru soracağım Sinan abi. Osimhen ve Icardi şu anda Fenerbahçe'de olsaydı, En-Nesyri ve Dzeko Galatasaray'da olsaydı.
Osimhen ve Icardi. Osimhen ve Icardi. Bak Osimhen ve Icardi şu an Fenerbahçe'de olsaydı ben Ertemciğim Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna bu 1'e 10 his baka basarım. 1'e 10 imzamı atarım. Bak Icardi ile Osimhen Fenerbahçe'nin bugün forveti olsun imzamı atarım. Kralıyla da iddiaya girerim.
İmza atsana Sinan abi.
Tık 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 tık. Tık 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 tık.
<laughs>
Bak 1'e 10 bahis sitesi basarım.
Legal bahis, illegal değil.
Tabii yasa dışı bahis hayır.
Basarım. Basarım. Parayı basarım Fener. Bak ne diyorum? Icardi ile Osimhen. Aa, ama bilemezsin. Fenerbahçe belki buradan şampiyon olur. Onu bilemem. O ayrı bir konu. Ama ben psikolojik algıdan bahsediyorum. Hele Osimhen'in Fenerbahçe'de falan düşünebiliyor musun bu hareketleri yaptığını? Aç, susamış bir Fenerbahçe taraftarı var. Biliyorsun doymuş bir Galatasaray var. İki şampiyonluk arka arkaya.
Evet.
Doymuş. Yani düşünebiliyor musun? Düşünebiliyor musun o Saraçoğlu'nda Osimhen'in neler yapabileceğini falan. Neler yapabileceğini. Onun için tak imzamı atarım Ertom. Ben sana söyleyeyim.
Tabii. Vallahi Bayern Münih'te Harry Kane'in yedeği kim? Manchester United'da yedek kim? Manchester City'de Haaland'ın yedeği kim? Barcelona'da Lewandowski'nin yedeği kim? Real Madrid'de Mbappe'nin yedeği kim? Galatasaray'da Icardi'nin Osimhen, Osimhen'in Icardi, Icardi ile Osimhen'in Batshuayi. Yani gerçekten bambaşka bir seviyeye getirdi Galatasaray hücum hattı olarak.
Mesela Salah'ı da çok beğendim ben. Salah'ı da iyi futbolcu.
Şalay bence maçın yıldızıydı.
Salah'ı da Galatasaray'ın bir tane boş transferi var.
Maçın yıldızı Jelert.
Yelen. Bir tane boş transferi var. Ertem'cim çok mesajlar gelmiş.
Anketi ekrana getirir misiniz?
Eyüp kardeşim, Eyüp Pırlanta yazıyor, Koran yazıyor, Yavuz Asist Analiz'den Yavuz, Aykut İnce çok selamlar. Celal Kolat, Fikret Demirer hocamın Fikret Hoca, Arda Öğün Asist Analiz yine kardeşim benim. Halil Karataş sana çok selamlar.
Osimhen.
Hep herkes Osimhen'ci ya.
Osimhen.
Herkes.
Anketi getirin ekranlara arkadaşlar.
Yavuzcuğum doğum günü kutlu olsun Yavuzcuğum da tekrar.
Yavuz benim kardeşimdir. Doğum günü kutlu olsun.
Yavuz, evet Yavuzcuğum doğum günü kutlu olsun Asist Analiz'in.
Yavuz dünya tatlısı. Yavuz'u çok severim. Asistan Analiz ailesi.
Evet, Asist Analiz ailesinden.
Çok sevgiler. Doğum günü kutlu olsun Yavuzcuğum. Icardi mi Osimhen mi? Açılan sandık sayısı 712.
Eyüp.
Icardi %62.2, Osimhen %37.8.
Sevgili Galatasaraylar.
%61.5'a %38.5 oldu.
Sevgili Galatasaraylar.
Katılsınlar Sinan abi. Rekor kıralım.
Bak program bitene kadar burayı 30 bini geçirmezseniz bir daha sizle ilgili hiç daha güzel pozitif yorum yapmayacağım ha. <laughs> Haberiniz olsun. Yapmayacağım. Şaka şaka. 30 bini geçsin burası. Eyüp rahat kazanır dedim. Evet Eyüp'cüm. Eyüp öyle söyledi. Ali Altınok Çeşme'ye selamlar Ali Altınok'a. Hep ulan var ya herkes ne kadar seyrediliyor herkes ya.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim ya.
Uğraşamam şu an.
Galatasaraylılar. Ertem Şener YouTube kanalıma da abone olun ya.
Niye olmuyorlar?
Ertem Şener YouTube kanalımıza da abone olun. Lütfen rica ediyorum.
Yalnız
Hadi.
bu hafta içinde çok canımı sıkan bir olay oldu.
Oluyorlar, oluyorlar. Ha, müziği al. Şimdi bir dakika.
Bak çok canımı sıkan bir olay oldu bu hafta içinde.
Buna devam edeceğiz.
O bir tane bilmem ne çetesi varmış, ismini söylemiyorum. Bebekleri öldürenler. Ulan kansızlar, para için bebek öldürüyorsunuz ya. Ulan bu kadar mı kansızsınız siz ya?
Yeni Doğan Çetesi.
Ya söylemiyorum isimlerini. Ulan bu kadar mı kansızsınız siz ya? Bir bebeğe nasıl kıyıyorsunuz ya? Bu parayı nasıl yiyeceksiniz lan şerefsizler? He? O tapeleri falan okudum. O tapelere falan baktım, kanım dondu lan. Kanım dondu. Suriyeli inşallah Suriyeli değildir, Türktür falan diyorsunuz lan. Bunları vatana ihanetten, bak ne diyorum, ırkçılıktan, cinayetten, her şeyden, müebbetin müebbetini falan böyle hücrelerde falan yatıracaksın. Yüksek olmayacak hücrelerin boyu, biliyor musun? Kafayı kaldıramayacak tam. Böyle yatacaklar, böyle yatıracaksınız. Bunları bunu yapacaksınız. Ulan nasıl imansız, kansızsınız lan siz? Ulan bebekleri öldürmek ne demektir ya? Siz nasıl vicdanınız el veriyor ya? Orada kadınlar falan da var. Hele bir tane hokkabaz var. O savcıyı tehdit ediyor. Ulan ne savcısın sen be? Sen ne yürekli adammışsın be. Sen ne dürüst, ne aslan savcıymışsın be. Seni doğuran ananın hakikaten ellerinden öpmek lazım be.
Ellerinden öperiz kendisi.
Sen ne aslan yürekliymişsin biliyor musun? İşte böyle savcılar olduğu sürece bizler daha cesaretleneceğiz. Onun için daha çok sahip çıkacağız bu savcılarımıza. Böyle savcılara sahip çıkalım. Bakın böyle savcılara sahip çıkalım. Böyle devlet adamlarına sahip çıkalım.
Aslan ya.
Bunları çoğaltalım. Burada bilhassa söylüyorum ki bunları çoğaltalım. Bunları söyleyelim ki çoğalsın. Yok olay yaptı, arka kapıdan çıktı, bilmem ne yaptı, savcıyı bağladı, hakimi bağladı falan. Yok abi, bitti artık o devirler. İşte böyle delikanlı, dürüst, namuslu, cesaretli savcılar olduğu sürece işte Türk halkı da daha çok bunlara daha çok destek olur ve güvenir. Nedir abi? Hiçbir çocukların can güvenliği yok.
Allah sayılarını arttırsın.
Kızların, annelerin, kadınların can güvenliği yok.
Versenize görüntüleri.
Korkuyorlar, ediyorlar. İşte bu savcılar olursa bu cezaları yapamayız. Ağır olursa caydırıcı cezalar, bunlar bu suçları işleyemezler, bu şerefsizler, bu kansızlar.
36'yı.